Kerem, Kerem, em derbasî vir bin. Ser xêrê bin.
Devam edin.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. إنه لكم عدو. أصلحوا بينهما إحداهما على الأخرى فقد
Sonunda üçüncü kişilere yönelik Allah diyor ki فَأَصْلِحُوا, bir ödev düşüyor. Sizin bir göreviniz var. Kavga eden iki kardeşin arasını barıştırın kardeşlerinizi. Kavga ettirmeyin şu küçük dünya hayatında. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Fatiha.
Bir husumet oldu ama inşallah bugün bizim şahitliğimizde artık bu husumet inşallah sona eriyor ve bunu huzurlarınızda şahitliğimizde de dua ediyoruz ki inşallah sürsün böyle. Bunda tabii hem Çeçen ailesinin hem Çelik ailesinin büyükleri buna nezaret edecekler. Bizler nezaret edeceğiz. Bölge artık bir huzur iklimine ulaştı. Bölgede huzur hakim. İnşallah bu ailelerimiz de bu huzuru devam ettirecekler.
Biz bu olayları çok yaşadığımız için bu acıyı çok iyi biliyorduk. Her zaman barıştan yanayız ve barıştan yana olmaya çalışacağız. Dava ne kadar büyük olursa olsun, karşısındaki aile her ne kadar haksızlığa uğramışsa, eğer o kadar büyükse olmayacak hiçbir dava yok. Yeter ki karşıdaki o kadar büyük olsun. Allah onlardan ve hazırlardan ve sizin gibi basın mensuplarından hepinizden razı olsun.